Tufan, hadi ne yapıyorsunuz?
Ben video çekiyorum abi.
Telefon nerede? Hayda. Ha, şeyde Hasan abidekini al.
Mustafa sen dur. Tamam işte şöyle dön.
Tamamen.
Biraz biraz dur.
Arkaya mı? Tamam. Arkaya.
Tamam pardon.
Kendileri gayet iyi. Hepinize ayrı ayrı selamlarını yolladı. Hasretle, muhabbette kucakladığını söyledi. Ayaklarına sağlık dedi. Allah ecirlerini artırsın dedi. Allah şuurlarını artırsın dedi. İnşallah yakın zamanda görüşürüz dedi. Bizim şahsımızda sizlere, hepimize Fil suresini okumasını ve kendilerine yollamasını söyledi. İnşallah. Bolca kendilerine yormayacak şekilde Fil suresini yollayın dedi. Daha önce de paylaştım, yine paylaşayım yani. Benim şahsen en büyük kahramanlarımdan biridir Ethem Köylü. Nitekim bugün yine teyit etti. Ethem Köylü dedi, çok büyük bir kahramandır dedi. Büyük bir fedakardır dedi. İşin güzel taraflarından biri işte sızlanmaz dedi. Halinden de çok memnundur dedi. Herkese çok selamı var. Bu vesileyle, Ethem Köylü vesilesiyle hepinize. Onları yazamadık. Vanlarına geç kalmayalım diye. Ama onlar da sesinizi duymuşlar. Sesinizi duyduk dedi. Gayet iyiler. Moralleri gayet yerinde. Selamları var. İnşallah tez zamanda tekrar görüşürüz.
Sağ olsunlar. Allah bizi layık etmeyen. Layık
Şurada yardım.